Zika virüsünün yayılması sivrisinekler aracılığıyla oluyor ve insandan insana da farklı yollarla bulaşabiliyor. Sivrisinek sizi ısırdığı zaman ve o virüsü aldığınız zaman çoğu insan bunu fark etmeyebiliyor. Yani hafif gribal enfeksiyonla kendini gösterebiliyor ya da geçiştirebiliyor. Ama bağışıklık sisteminin düşük olduğu çocuklarda ve yaşlılarda ve özellikle de gebelerde çok ciddi hasarlara neden olabiliyor Zika virüsü. Özellikle gebelerde bulaşması esnasında mikrosefali denilen kafatasının normalden 30 santimetre daha küçük doğumlarına ve bebek ölümlerine, hastalıklara neden olabiliyor. Bu şeyi taktığınız zaman, objeyi taktığınız zaman ya da işte yanınızda bulundurduğunuz zaman onun ortaya çıkarttığı etkiyle o sivrisinek size yanaşmıyor, bulaşmıyor ve herhangi bir ısırmayla karşılaşmıyorsunuz.
Kullandığımız teknolojilerden, altyapılarından faydalanarak bir sivrisinek kovucu tasarlayalım dedik ve bunu özellikle giyilebilir yeni nesil elektronik ekipmanlarla donatalım ve insanlar üzerinde taşıyabilsin şeklinde düşündük. Özellikle hamilelerde etkili olması nedeniyle Zika virüsünün güneş enerjisiyle çalışmasını istedik. Bünyesinde lityum polimer pil ile de şarj olsun istedik. Bunun yanında güneşin olduğu zamanlarda şarj edecek, olmadığı zamanlarda pilinden beslenerek 7/24 çalışarak en azından özellikle bu hamilelik sürecindeki öneminden dolayı bayanların kullanmasını istedik. Bu amaçla yüksek frekanslı ses üreten ve sivrisinekler üzerinde rahatsızlık olduğunu tespit ettiğimiz, gene deneysel çalışmalarla bunları ispatladığımız şekilde cihazı geliştirdik. Giydirilebilir Zika virüsü uzaklaştırma amacıyla geliştirdiğimiz ürünümüz farklı çantaların, şapkaların üzerine takılabilir, değiştirebilir. Bir ultrasonik ses çıkartıyor. Bu sesin hava moleküllerini titreştirmesi sonucunda sivrisinekler üzerinde özellikle rahatsız edici bir etki oluşturuyor. Alan olarak yaklaşık 3 metrekare üzerinde etkisi var. Yani bir kişiyi korumayı hedefliyoruz. Bayanlar çantalarına da yapıştırabilirler. Şapkanın üzerine de takılabilir. Bir broş olarak yakaya takılabilir. Yaklaşık bir düğme boyutunda olduğundan dolayı da farklı yerlere de konumlandırılması mümkün. Genel olarak masanın üzerine çantanın bırakıldığı durumda güneş alması birkaç saat yeterli. Evet, ürünün değiştirilmesinin kolaylığını göstermiştik. Aynı şekilde yerinden çıkartılması ve başka bir çantanın üzerine takılması mümkün.
Tutturulma şekli bu kadar kolay. Hedefimiz hem üniversitedeki personelimiz başlangıçta olmak üzere hem de vatanımıza, milletimize böyle bir hizmet sunmak istiyoruz. Bütün çalışmamızın kaynak kodlarını, tasarımın detaylarını açık kaynak olarak vermek istiyoruz. Yapmak isteyen herkes yapabilir. Biz burada bunun bilimini geliştirmeyle sorumluyuz. Gerekirse üretimini başka firmalar da yapabilir. Üniversite olanaklarımızla biz de yapabiliriz. Ana hedefimiz milletimize faydalı katma değerler üretmek. Üç farklı çeşitli ürün ürettik. Bir tanesi düğme boyutunda ve sadece yuvarlak saat pili tarzında dediğimiz pillerle, yassı pillerle çalışabiliyor. Yaklaşık boyutu 1 santim çapında, şu boyutta diyeyim. Diğeri çantaların üzerine monte edilen ya da kola monte edilebilecek olan güneş enerjisiyle sadece artı lityum piliyle sürekli 7/24 çalışma uygun olan biraz daha büyükçe bir modelimiz var. Buradaki hedef pilin bitme ihtimali minimize etmek. Çünkü pilin bittiğini olmadık şartlarda bitebilir. Genel olarak pilin bitmemesini hedeflediğimiz için güneş enerjisi olan modelimiz var. Bir de gene yakaya takılmak üzere olan gene pilli çalışan bir model daha var. O da şöyle bir boyutta. Hepsindeki ana hedefimiz giyilebilir seviyede küçük, ağırlığı çok fazla olmayan, rahatsız edici olmayan boyutta bir ürün geliştirmekti.
İngilizceyi ne yaptın? Halledebildin mi?
Hala kurs devam ediyor da çok zorluyor.
Zorluyor mu? İyi.
Neler yapıyorsun? Tatil planları.
İyi işte. Yarın tatile çıkıyoruz.